Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lada Priora fiyatlarına bakacağız. Burada bir adet ilanımız var zaten. Dolayısıyla sadece bu aracı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalımın büyümesi için abone ihtiyacım var. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Aracımız 2012 model benzinli. Buradan Subaru'yu anımsattığını söyleyebilirim sizlere. Sis lambaları da gayet güzel. 161.000 kilometrede 98 beygir. Aracımızın fiyatı 365.000 lira gördüğünüz gibi. Ankara Mamak Kayaş Mahallesi'nde bulunan bir araç. Aracın büyük fotoğraflar halinde tasarımını incelediğimiz zaman buradaki sis farları gayet estetiklik katmış. Ayrıyeten aynalardaki sinyal detayları da gayet güzel ve kullanışlı diyebiliriz. Araç ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Lastikler gayet yeni, gıcır gıcır da yıkamışlar. Ateş gibi bir araç gördüğünüz gibi. Fardaki şuradaki 3 tane hatta 4 tane led de ayrıyeten şuralardaki ledlerde, ayrıyeten içeride de küçük küçük ledler var sanırım. Çok çok aracı estetik göstermiş açıkçası. Arka farlarda da aynı şekilde burada ledçikler var gördüğünüz gibi, gayet harika olmuş. Burada yansıtıcılar mevcut. Burada da aracın egzozu var. Araç tek egzoz, o da solda gördüğünüz gibi. Burada anahtar girişi var. Burada Lada yazısı, burada da Priora yazısı, burada da aracın logosu var. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Küçük Mercedesleri de anımsatmıyor değil. Araç gerçekten güzel, estetik bir araç. Aracın iç tasarımına göz attığımız zaman burada bir analog saat bulunuyor sanırım. Kadran bu şekilde, araç bu şekilde 5 ileri bir geri vites, el freni burada. Burada dikişler de mevcut. Kırmızı dikişler, detaylar gayet güzel. Buralarda da var gördüğünüz gibi. Şu kırmızı dikişler gerçekten aracı sport gösteriyor. Araçta 200'lük kadran var. Devir 7000'lik. Burada hararet göstergesi, burada ise yakıt göstergesi mevcut. Aracın arka koltukları bu şekilde gayet temiz. Burada da tertemiz yıkamışlar. Aracın motor kaputu gördüğünüz gibi. Aracın teknik özelliklerine göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 9 litre, şehirler arası 5 litre. Araç benzinli 4 silindir, 0-100 14.1 saniye, maksimum sürati 183 km saat. Aracımızın 0-100'ü 14.1 saniye dedik zaten. Aracın bagaj kapasitesi 430 litre ile gayet geniş. Aracın net ağırlığı 1178 kilogram. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.